Birileri klimalı salonlarından çıkamaya dursunlar. Oradan bu meydanlara baksınlar ve kendilerinde olmayanı görsünler. Burada cesaret var. Burada haklılık var. Burada psikolojik üstünlük var. Burada çoğunluk enerjisi var. Çoğunluk enerjisi var. Çünkü karşımızdakiler ne devlet ne millet. Bir avuç çete var karşımızda. Devletin bütün imkanlarını kendisine, yandaşına seferber eden, Tokat'ı görmeyen, Tokatlıyı duymayan, Türkiye büyürken Tokat'ı küçülten, Tokat'tan aldığı desteğe rağmen Tokat'a yüzünü değil sırtını dönenler var. Onlara karşı Tokat'la birlikte olmaya geldik. Ben demin içerideyken Tokat'ın güzel bir türküsünü söylüyor duydunuz. Bak Tokat sallanıyor diye. Madem siz bugün Tokat'ı sallıyorsunuz, biz de sizi duymayan, görmeyen Erdoğan'a seslenelim. Bir millet uyanıyor, meydanlar toplanıyor. Sen artık duymasan da bak Tokat sallanıyor, bak Tokat sallanıyor.